Kadınları adeta peşinden koşturan bir parfümden bahsetmek istiyorum sizlere bugün. iki yüz on iki Sexy Men'den. Gerçekten çok karakteristik bir kokuya sahip ve kadınların tamamı bu kokuya bayılıyor. En yakın muadili de Bargello'daki altı yüz doksan beş kodlu parfüm. Peki ama bu parfümün karakteri nasıldır? Odunsu, baharatlı ve tatlı notalara sahip olan bir koku karakterine sahip. Başlangıçta mandalina, bergamot ve yeşil notalar gibi taze ve canlandırıcı notalar bulunurken orta notalarda baharat, çiçekler ve gardenya gibi tatlı ve baharatlı notaların kendini gösterdiği, alt notalarda ise patchouli, vanilya ve sandal ağacı gibi sıcak ve çekici notaların bulunduğu harika bir koku iki yüz on iki Sexy Men. Verdiği his nasıl derseniz romantizmi ve çekiciliği vurguluyor. Koku oldukça modern ve zarif bir erkek hissi yaratırken kişinin çevresindeki insanları da büyülediği bir gerçek. Peki ama en çok kimlere yakışır derseniz romantik ve çekici bir tarza sahip erkekler için oldukça uygun. Özellikle gece ve özel etkinlikler için vazgeçilmez bir seçenek. Hangi mevsimde kullanılmalıdır diye sorarsanız kesinlikle sonbahar ve kış mevsimi derim. Çünkü soğuk hava koşullarına karşı oldukça sıkı bir uyumu var. Peki hangi burçlar bu kokuyu tercih eder derseniz hiç şüphesiz ki başta akrep, sonra terazi ve balık burcu için ideal bir parfüm diyebilirim. Daha önce bu parfümü hiç kokladınız mı ya da kız arkadaşınız bu parfüm hakkında ne düşünüyor?